Milli Eğitim Bakanlığı tarafından üst seviyede kullanıcı deneyimi sunan, en güncel teknolojilerle geliştirilmiş iki yeni mobil uygulama daha kullanıma sunulmuştur. Milli Eğitim Bakanlığı bilişim sistemleri ile bütünleşmiş, iş süreçlerini takip özelliği, kişiselleştirilebilir takvimi ve güvenli şifre yönetimleri ile okul yöneticileri ve öğretmenler için MEB Ajanda mobil uygulaması tüm platformlarda kullanıma açıldı. MEB Ajanda uygulamasıyla kullanıcılar, sınav görevleri, hizmet içi eğitim, atama ve yer değiştirme başvuruları ve benzeri işlerle ilgili MEBBİS'te bekleyen bildirim sayılarını takip edebileceklerdir. Uygulamada kullanıcıların doküman yönetim sisteminde iş listesinde bekleyen evrak sayıları da görüntülenmekte ve böylelikle dys Web üzerinden bekleyen evraklara ulaşılmaktadır. E-okul sistemi ile entegre edilen MEB Ajanda uygulamasıyla okul bazında bildirim sayılarının gösterilmesi sağlanmıştır. Milli Eğitim Bakanlığı İletişim Merkezi MEBİM Danışma Hattı'nda kurumlarla ilgili bekleyen talep sayısı görüntülenmektedir. Bu uygulamayla MEBİM taleplerinin çözüm süresinin azaltılması amaçlanmaktadır. E-okul ve MEBBİS'teki nakil kabul günleri, atama onay tarihleri, hizmet içi onay işlemleri gibi birçok iş süreçlerinin aksamadan ve sağlıklı bir şekilde yürütülebilmesi için önemli tarihler MEB Ajanda dijital takvimine entegre edilmiştir. Milli Eğitim Bakanlığı personelinin kurumsal işlerini daha düzenli hale getirmek ve iş süreçlerini geciktirmeden tamamlamalarını sağlamak gibi kolaylıklar sunması açısından MEB Ajanda büyük önem taşımaktadır. E-okul öğretmen, okul yöneticileri ve öğretmenlerin not, devamsızlık, davranış notu ve sınav tarihi gibi işlerini mobil cihazlardan hızlı ve kolay bir şekilde yapabilmelerine olanak sağlayan ücretsiz bir uygulamadır. E-okul öğretmen uygulamasının e-yoklama özelliği bulunmaktadır. Bu özellikle öğretmenler ders başında mobil cihazları üzerinden kısa sürede elektronik yoklama alabilirler. Milli Eğitim Bakanlığı olarak ülkemizin en çok kullanılan mobil uygulamalarını yeni teknolojilerle geliştirmeye devam edeceğiz.